Ve karım öldüğü gün benim kalbim de onunla birlikte öldü. Bu naçiz bedenim ruhum ona kavuşuncaya kadar onu taşımakla mükellef bir bavul, bir çanta, bir bidon sanki.
Ah Cabbar baba. Artık günümüzde hiç böyle aşklar yok biliyorsunuz değil mi?
Ay Petek ne inanıyorsun babama?
Nasıl ya?
Kızım bilmiyor musun? Babam annemden sonra bir kere daha evlendi. 35 kere de evlenmeye yeltendi.
Yok. Var öyle aşklar var. Ama görebilene var. Misal şimdi aramızda kimseden bahsetmiyorum. Kimse üstüne alınmasın. Ne bileyim böyle burnunun ucundaki aşkı göremeyip böyle ben o zaman ona derim ki sen ne yapıyorsun ya? Hepsini hak ediyorsun derim. Sonra gelip de bana vay efendim ben...
Muzacığım, tamam biz ana temayı anladık. Sen haklısın.
Ve o gün gönlüm öldü. Gönül kapıma kilit vurdum. Bundan sonra benim için kadın yok. Arkadaş var, kardeş var, insan var.
Gönül, ben geldim kızım.
Neziş hala geldi.
Kızım benim. Ay canım, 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 canım.
Sürprize bak. Nasıl geldin? Mahir'i gördün mü?
Gördüm, gördüm. Aşağıda gördüm ben.
Kızım, bu güzel hanımefendiyle beni tanıştırmayacak mısın?
Ben Nezahat Mahir'in halası oluyorum da.
Ben de Gönül'ün babasıyım. Akrabayız. Ama kan bağsız tabii. Yani hiçbir şey engel değil.
İsim neydi?
Cabbar. Ama bana kısaca bebiş diyebilirsiniz.
Tamam.